Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerle bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili yaylar, bolluğu kucakla, şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz bereketle bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Çok geldi, almayacağım. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili yaylar, burada bir gidiş enerjisi var. Bakalım nereye gidiyorsunuz? Değnek kraliçesi, değnek altılısı, zafere gidiyorsunuz sevgili yaylar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Kova, terazi, ikizler, bir de koç, yay, aslan etkili bir kişiyle altılı vadelerden bu yana bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Bu bir kısmınız için bir rekabet enerjisi, yani çalıştığınız yerde bir ya da birileri verdiğiniz rekabet enerjisi olabileceği gibi bir kısmınız için ise bir ilişkide vereceğiniz bir karar var enerjisi. Yani burada sürekli ilişkiniz ya da evliliğiniz üzerinde güç elde etmek isteyen, kontrol sağlamak isteyen bir kişiye karşı zafer elde edeceksiniz. Kontrolü ele alacaksınız. Kendi ağırlığınızı koyacaksınız. Yani artık kontrol sizde olacak. Rekabet enerjisi içerisinde olan sevgili yaylar, burada beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükseliş, beklediğiniz o fırsat sonunda size sunulacak. Burada 10 günlük süreç içerisinde elde edeceğiniz bir zafer var. Özellikle de çalışan sevgili yaylar. Ama bunun mükafatını 2026 Eylül ayı dahil olmak üzere Eylül ayına kadar alacaksınız. Sizi maddi manevi zirveye taşıyacak çok güzel büyük bir fırsat size sunulacak. Burada çok güzel bir enerji var sevgili yaylar. Bakalım kartlar, ya bakın tılsım kralı geldi. Çok güzel parayla ilgili, işle ilgili, kariyerle ilgili isteklerinizi, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Yavaş ama sağlam adımlarla istediğiniz o düzeni, istediğiniz o imparatorluğu elde edeceksiniz, inşa edeceksiniz. Sadece burada zaman zaman kaygılar, endişeler, ikilemler sizi bir enerjisel anlamda yorabilir ama bunların üstesinden de geleceksiniz. Bir diğer etki ise sevgili yaylar, yıldız kartı, Kılıç ikilisi. Şimdi kartların hepsini çekip yorumlayacağım. Akrep, yengeç, balık, bir de kova etkili bir kişiyle bir süredir bazı fikir çatışmaları yaşıyor olabilirsiniz. Eş durumu olabilir, partner durumu olabilir ya da aile içerisinde aile bireyleriyle yaşadığınız bir durum olabilir. Kardeş, anne, baba gibi. Şimdi burada bu dönem bu kişiden alacağınız bir adım var. Yapacağınız bir konuşma var ama bu konuşma biraz gergin bir enerjide geçebilir. Şimdi burada kılıç ikilisiyle beraber her ne kadar bu kişiden gelecek olan adım sizi mutlu edecek olsa da, bir rahatlama enerjisi getirecek olsa da yine bir fikir ayrılığı devam edebilir. Gerginlik bir tık daha devam edebilir. Kılıç şövalyesi şöyle bir uyarıda bulunur. Kendini haklıyken haksız duruma düşürme, fevri olma. Yani burada sakinliğinizi, soğukkanlılığınızı korumanız gerekiyor. Çünkü zafer sizin olacak ama bu 10 günlük süreci birazcık aşabilir. Daha çok bu dönemde bu kişiden alacağınız bir adım enerjisi var. Yani sevgili yaylar, para size akacak yani dünya kartı. Bir de şunu söylemek istiyorum ki dörtlü vadelerden bu yana yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili. Bir haber bekliyorsanız, bir evrak bekliyorsanız bu işle ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir veya orada yaşamak için de gidiyor olabilirsiniz. Böyle bir niyet içerisinde de olabilirsiniz. Beklediğiniz haber, beklediğiniz sonuç sonunda geliyor. Büyük bir zafer, büyük bir tamamlanma, bir muradınızın, bir dileğinizin gerçekleşmesi var. Hayatınızda bir evre tamamlanıyor sevgili yay burçları. Bir diğer etkisi Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadından güçlü bir destek alabilirsiniz. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Adalet kartı, araba kartı, kupa dokuzlusu. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum sevgili yaylar. 10 günlük süreç birçoğunuz için zaferlerle dolu olacak. Bakın bunu illaki nasıl söylesem yanlış bir telaffuzla kullanmak istemiyorum. Ve çok güzel nasipler, kısmetler var. Para olarak da. Ama aynı zamanda burada zorlukları aşmak var. Zorlukları geride bırakmak var. Bir ya da birilerine karşı elde edeceğiniz üstünlük enerjileri var. Artık hayatın iplerini kendi elinize alacağınız bir süreç etkisi var. Bir süreç etkisi var. Araba kartı zorlukları aşmaktır arkadaşlar. Özellikle hukuksal bir süreci ardınızda bırakacaksınız. Size yapılan haksızlıklar ilahi adalet tecelli edecek. Kupa dokuzlusu ile beraber sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. 10 günlük süreç hayatınızda birçok alanda döngülerin tamamlandığı bir dönem olacak. Karmik borçlarınızdan özgürleştiğiniz bir dönem olacak. Dünya kartı Satürn tarafından yönetilir. Satürn ise karmanın lordudur, baş öğretmendir. Bu dönemde maddi manevi yaşadığınız zorlukları aşacaksınız sevgili yaylar. İki kart daha çekeceğim.
Değnek dokuzlusu ve değnek yedilisi. İç dünyanızda bir çatışma yaşıyor olabilirsiniz. Sürekli kendinizle bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Bakın değnek onlusu da deste enerjisi de geldi. Aynı anda birden fazla sorumluluk almak, tüm sorumluluk kendi omzunuza yüklemek. Burada bunlarla ilgili yaşayacağınız farkındalıklar, enerjileri var. Sadece burada akışta kalmak, kendi değerinizin farkına varmak, ön yargılı olmamak, kaygılara, vesveselere kapılmamak, bu konularda da kendinizi ruhsal anlamda, enerjisel anlamda dönüştürmeniz gerekiyor. Şimdi desteği karıştıracağım. Son bir kart çekeceğim genel enerjiler için. Güzelce bir karıştırayım ve Joker kartı. Ben daha ne diyeyim sevgili yaylar. Çok güzel, sıfırdan başlayacağınız bir süreç etkisi var. Bir kısmınız özellikle yurt dışı bağlantılı niyeti olan arkadaşlar, bu dönemde büyük bir tamamlanma enerjisi var. Büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşecek. Bir kısmınız için özellikle aile içerisinde eş durumu olabilir, kardeş durumu olabilir, anne baba durumu olabilir. Yaşadığınız haksızlıklarla ilgili ilahi adalet tecelli edecek. Hayatın kontrolünü elinize alacaksınız. Aynı zamanda enerjisel anlamda da yenileneceksiniz. Yani kaygı, endişe yerini büyük bir azme bırakacak. Genel enerjileriniz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.